Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Oh, pisliklere bakın. Yaramaz kedişler, yaramaz minnoşlar. Yok. En son hangi bebek gelmiş bu gelmiş. Bununla da yok. Sen de in. Bak şimdi doğum günü kutlayacağım onu. Hemen koştu arkadaşları yanına, çok tatlılar. Kalpli balonlar, yıldızlı, ayıcıklı, bir daha balonlar, şekerler. İyi ki doğmuşsun muz çocuk. Çok eğlendim. Hangi çocukla hangi çocuk birleşince yumurta oluyor? Bilemiyoruz. Neyse şu oyunu oynayayım ben bir tane. Çok özlemişim bu oyunu. Parayla açılıyor. Pizza ve içecek. Çok da severim ben pizza. Bundan sucuk, sucuk, bol sucuklu istiyor. Hani iki tane bol sucuk koyduk, iki tane sucuk oldu. Sucuk, sucuk, sucuk. 3 sucuklu. Pizza, sucuk, sucuk, sucuk. İçecek, meyve suyu istiyor. Aferin, meyve suyu çok sağlıklı. Kola falan içmeyin. Ev yapımı meyve sularından için arkadaşlar. Ah, bir doğum günü pastası daha. Bakalım. Sucuk, soğan, fesleğen, meyve suyu. Soğan, sucuk, soğan, meyve suyu. Ne kadar az müşterim var. 2 müşteri, 3 müşteri. Hadi güle güle. Çilekçim. Kivi geldi. Sırada kivi var. Oh, peynirli. Ya şu pizzada bir de zeytin olsa, ben çok seviyorum zeytinli pizzada. Hadi bir tane daha. Soğan, soğan. Fesleğen. <gasps> Zeytin gelmiş ve çilek suyu gelmiş. Ya zeytin çok seviyorum ben. Hadi afiyet olsun şeftali. Ananas ve mango kaldı. Sırada. Zeytin. Birbirinden güzel pizzalar yapıyoruz. Ağzımın suyu aktı resmen.
3 tane soğan, 3 tane de sucuk koyduk. Buna da 3 soğan, 3 sucuk. Ama bu fesleğen ve şey de istedi, zeytin. Çok güzel bir pizza hazırlattı bana. Sen de güzel bir pizza hazırlat lütfen. Meyve suyu. Greyfurt geldi. Sucuk, soğan, sucuk, sucuk. Fesleğen, zeytin. Doğru mu yaptım? Doğru yaptım. Ay son anda yaptım. Bu niye böyle oldu ki? Bir sürü para kazandım arkadaşlar. Yenisi açıldı. Oo, yenisine çok para istiyor mu açacağım? Arkadaşlar, tatlı dükkanımız açıldığına göre harika tatlılar yapabiliriz. Pankek mi bu? Pankeke benziyor bu. Aa, ben yaş pasta zannetmiştim. Pankekmiş. Reçel, reçelli pankek. Olur, ben çok severim. Ne çok reçel istedin kız. Al tamam hadi al. Reçelin yanında bir de meyve suyu içiyor. Oo, ne çok para kazandık. Ama buraya zaten açarken çok para verdik. Bir daha oynayacağım. Ay, kalpli çikolata çıktı. Bir de tereyağı istiyor üstüne. Hadi afiyet olsun, güle güle. Acaba o tereyağı değil de beyaz çikolata mı? Bence beyaz çikolata o. Of, ne çok şey istedin. Neyse hadi afiyet olsun. Şeker komasına gireceksin resmen. Yavaş yavaş ye, tamam mı? Hemen bir yıldız daha kazanacağım ben şimdi. Bakalım. Krem şanti gelmiş. Harika bir milkshake gelmiş. Ne çok müşterim var, afiyet olsun. Buradan bir sürü para kazanırız biz arkadaşlar. Aa, yeni bir reçel daha gelmiş. Çok güzel tatlılar var. Hadi afiyet olsun yıldız meyvesi çocuk. Elma çocuk geldi. Oo, ne çok pembe reçelden istedin. Ne kadar çok tatlı koydurdu üstüne. Sadece reçel yiyor resmen.
Afiyet olsun. Sıradaki müşteri, hoş geldiniz. Bir dakika. Ay kaçırdım. 3 kere yanlış yaptım ya. Benim suçum değil. Oldu mu? Afiyet olsun. Diğer müşteriyi kaçırdık. Parayı az kazanacağız. Yenisi açıldı. Ama şurada biraz daha para kazanalım. Paramız yetmeyecek yoksa. Krem şanti, meyve suyu. Afiyet olsun muz çocuk. Hadi afiyet olsun sana da. Beyaz çikolata ve şu kırmızı meyve suyundan. Güle güle. Karpuzcuğum geldi. Afiyet olsun. Güle güle, yine bekleriz. Karıştırmamak için çok konuşmuyorum. Yoksa karıştıracağım çünkü. Üzümün kulaklarına bak. Yiyesim geliyor baktıkça. Hadi güle güle. Şimdi yeni yer açacak kadar param var mı bakalım bir. Gittikçe az kazanmaya başladık. Şurayı açalım da çok para kazanalım o zaman. Harika jöleli burada pastalar var. Bak. Pastanın keki, kivi jölesi, çilek jölesi, kivi ve krem şanti. Üst üste çok güzel görünüyor. Kocaman dev gibi pastalar yiyorlar. Boyunuz kadar pasta yiyorsunuz. Bir dakika dur, şimdi çocuklara bakalım, sonra yine devam ederiz o oyuna.
Konuşuyorlar kendi aralarında. Aa, şu çocuğu almam için bir tane kalmış. Neyle alabilirim? Şu oyunu alabilirim galiba. Bir dakika. Ödül olarak bir tane böğürtlen mi gelecek acaba? Hem para da kazanıyoruz. Dur bakalım. Korktuğum için kırıkların olduğu yere gitmedim. Korkuyorum düşmekten. Ay, düşüyordum. Neden durdun orada, bastım gitmedin? Ay, yetiştim böğürtlene, tamam. Çok sevindim. Bunda hediye yok galiba. Oo, çok var, 12 saat sonra. Ne çok çöp atmışsınız arkadaşlar ya. Sen böyle bin. Sen de böyle bin. Bakın şimdi. İnme, bin. <laughs> O kadar hızlı çevireceğim ki onları. <laughs> Şimdi başları dönecek. Yıldızları sayacaklar. Bak, kafası titriyor. <laughs> Gördünüz mü? Yıldızları saya saya gitti resmen. Başları döndü, yürüyemedi doğru düzgün. Gözlerine bakın. Çok komik, bak şimdi. Hadi hızlan. Koşu bandında. Hızlanmıyor. Hızlanması lazım koşu bandının. <laughs> Fırlattı attı, bakın başı dönüyor. <laughs> Her birinin bir kere başı dönüyor. Sen de bin. <laughs> Of, çöp topla ancak.
Oo, ne çok turp varmış. Kiminle? Şu oyunu bir tane daha oynayalım. Şu tatlı oyunu, yeni tatlıları çok merak ediyorum. Ben tatlıları çok seviyorum. Sonra yaş pasta oyunu açılacak. Aa, ne gelmiş? Yaban mersini mi o? Kırmızı, mavi ve kiraz. Oh, rengarenk harika bir jöle. İçecek de çok güzel görünüyor. Çilekli çilekli. Arkadaşlar ben çileği çok seviyorum ama çileği sadece yazın yiyin lütfen. En sağlıklısı yazın olanını yemek. 30 para kazandık. Şu 3. yıldızı da alalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de yaş pastaları oynarız. Yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı. Oo, dondurma gelmiş ve portakal suyu. Portakal suyunu çok severim. Tam kış meyvesi. Kivi, çilek, yaban mersini, kivi, kiraz ve portakal suyu. Kırmızı, kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil. Dondurma, portakal. Mavi, kırmızı, mavi, yeşil, mavi, mavi, yeşil, dondurma. Son anda tamamladım. Çok fazla şey istedim Hindistan cevizi. Hadi çilekçim güle güle. Sıra incirde. Hoş geldin incir. Anne çok şey istedin karı, kafam karıştı. Neyse doğru verdim. Hadi güle güle, afiyet olsun. 30 para da buradan kazandık arkadaşlar. Yeni dükkanımızı daha sonra oynayacağız. Arkadaşlar, Meyve Çocukların videosunu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.